Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawlstars oynuyoruz. Sizlerden süper like bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve başladık. Bugün de Minecraft diye bir e, şey oyuncuyla oynuyorum. Acaba bu nasıl olacak? Adam Lorent Levri oldu. Ben de Surge. Bu maç kolay geçeceğini sanıyorum. Hala o, orada ne yapıyor bilemiyorum. Ben Surge'le çok pro olduğum için alırım. İşte böyle. Şuradaki kutuyu al. Ben yenerim bunu. Tamam. Yardımcı oldu Minecraft. Aha, ikisini çağırdı. Zıpladım vallahi. Oha. Tam zamanında takım arkadaşını doğurdu. Eyvah. Hadi. Yes. Kazandık. Birinci turumuzu kazandık. Ona like'ımı da bastım. Ve ben tekrar oynaya bastım. Bekliyorum. Geldi galiba. Benimki açılmadı hala. Yuh. Arkadaşlar galiba bir şey var. Açılıyor, açılıyor arkadaşlar. Heh, açıldı. Ne yapıyorsun Minecraft? Neyse. Aha, hareket de yaptı. <gasps> Ölecektim. <gasps> Hadi Minecraft kaç. Ya da yen. Minecraft şu anda izliyoruz. İki tane Lerent Levri var. Bu arada bende de Lerent Levri var. Haberiniz olsun. O. Eyvah eyvah. Kaçsana.
Simge çıkarttım. Boyadım. <gasps> O yuh. Yani Minecraft çok iyi oynuyor ha. Tabi ölmezse. Hadi Minecraft dayan. Geldim valla. <gasps> Aa. Ben karakter değiştireceğim. Ee, neyse. Hangi karakter olacağımı düşünüyordum. Sonrasında canım Leon istedi. Ya da Sandy. Ee, şu an tekrardan maça başlıyoruz. Maç dediğim futbol maçı değil. Oyunun maçı. Ben Sandy oldum arkadaşlar. Uykucuyum. Yanlışlıkla bu işaret, kızgın işaretini çıkarttım. Aha. Minecraft görünmezlik atacağım sana. Bir dakika. Acil durumda görünmezlik atabilirim Minecraft. Anlaştık. Anlaşmışız. Şu bulu öldürdüm. Arkadaşlar. <gasps> Sana görünmezlik atayım Minecraft. Oha. Bir tane daha kutu bulduk. Zaten kaç tane kutu bulmuştuk ki. Sen var, sen var. Görünmezlik atacağım bak, görünmezliğe gel. Bana gel, bana bana. Veya şu an bana gelme. Şimdi gel bana. Görünmezlik attım. Onun içine gir. Onun içine gir. Girmeden maç bitti. Neyse. En azından Minecraft'ta iyi oynamış olduk.
Anlat.
Tekrardan maçtayız arkadaşlar. Ve şurada iki tane kutu bulduk. Kendime search sandım. <laughs> Niye search sanıyorum kendimi? Neyse şurada kutuyu da alalım. Bu maç çok seri olacağım. Oh! Eşleri yeneriz ya eş. Oh! Veya yenemeyiz. Kaç kaç kaç. Minecraft kaç. Aha ikisini çağırdı. Ee, eşi de öldürüyoruz. Öl bakalım eş. Üç tane yük çıktı iyi ya. Bak benim attığım şeyin içine gir. Görünmez olursun, tamam mı? Görünmez ol. Şu an şu an görünmezdesin. Bak şurada şurada. Görünmezken bitirdik. Vallahi çok güzeldi. Karakterim so happy dedi. Duyduysanız ben duydum. So happy dedi gayetçe. Ve yeni maça başlıyoruz. Ne var? Stu var. Maisie var. Bibi var mı? Yok. Bibi değildi. B var. Crow var. Crow, Crow. Aha. Aldık. <gasps> Maisie var, Maisie var. Maisie'yi ben de almak istiyorum. Biraz. <laughs> Aha. Öldürüyorum her. Ben görünmezlik şey attım. Zor durumda kaldım çünkü. Beleşe. Kısa günün kârı. Aha. Onu da aldık. Ben şuradaki kutu... Niye aksesuar kullandı neyse. Görünmezlik attım. Aa, Stu'yu aldım. Ve bu arada Minecraft almış Stu'yu. Benim görevim bitti. otuz kupa kazım, kazanmışız. yirmi birinci kademeye geldim.
Aha. Son bir tane daha kademe ilerleyince yüz tane şey gelecek. Kredi. Evet, yüz tane kredi. Neyse. Ben başka bir karakter almak istiyorum. O da ne olsam, ne olsam, ne olsam, ne olsam. Ne olabilir? <laughs> Piper olur mesela. Piper'ı seçiyorum. Yine çift hesaplaşma. Benimki daha başlamadı. İnternet mi çekmiyor acaba, neyse. Başlıyor. Başladı. Bu arada bende bunun ağlama efekti de var. üç üç yük küpü almış diğeri. Başka Levri. Ben burada pus, pusarak vurunca daha fazla vuruyorum. Öldürdüm. Colt'u öldürdüm. Alsana. Ben aldım. <gasps> Alamadım, alamadım. Tek attım. Tek attım. Çok iyi. Başkasına da iki attım. Double attım. Şurada Colt var. Colt bana vuramadı bile. <gasps> Kit. Kit. Oha. Minecraft kiti aldı. Tamam, çok güzel. Mine- Minecraft öldü bile. E Minecraft birisini daha öldürmüş ölmeden. Çünkü orada yazıyordu. Sol üstte. Bir ikizi öldürdüm. Kaçmak için mermimi attım. Ve öldüm. Hadi. Nani öldü. Arkadaşlar.
Ve arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Eğer e, Edgar'ın hiper şarjını almamı istiyorsanız bu videoya bir iki bin like getirebilirsiniz. Neyse, ben de Edgar olacaktım zaten. Tamam. Başlıyoruz. Sizin için hızlandıracağım. Tamamdır. Fake atıyorum ben. Fake'çiyim. Minecraft'ın öldürdüğü güç küplerini alayım derken Minecraft öldü. Ve özelliğim doldu. Ve zıpladım. Ne kadar fazla V kullandım. Ve şöyle Piper'ı öldürüyoruz. Şöyle. Taktik yaparak gidiyordum az önce. Minecraft'ın ikisi gitti. O. Tamam. Atladım şöyle. Boş atlamışım. Brock var. Brock süper özelliğini kullanacak. Yani ultisini. Ben yedi yüklüyüm diye ka- kaşınıyorum. Neyse. Şöyle. Eyvah eyvah. Kalk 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 kalk. Kalk. Zor kurtardı beni kalkan. Hadi gel. Hadi gel. Gelemiyor. Yuh. Ben de atlarım şöyle. Aha, can aldım, can aldım. Hayır ya. Hadi Minecraft, onu vur vur vur. Geldi. Oradan vur. Süper özelliğini at. Evet. Like atamadım. Hayır. Evet arkadaşlar. Bu kadar da videomuz. Sevdiyseniz like atın ve hoşça kalın. Ve bay bay.